Çocuklar, Pamuk bizim eve girmeyi başardı sonunda. Kapının önünde sürekli bekliyordu.
Baksana.
Beni içeri alın, beni içeri alın diye. Sonunda içeriye girdi işte. Fatih Selim'in oyuncaklarıyla oynamaya gelmiş. Birlikte oynayacaklar, biliyor musunuz? Pamukçum, neden benim yanıma geliyorsun? Burada bir sürü oyuncak var. Biraz tedirgin galiba. Çünkü oyuncaklarla oynarken acaba diyor bu oyuncaklardan korkar mıyım, korkmaz mıyım? Benim hiç hayatımda oyuncağım olmadı diyor. Abisini çok özlemiş çünkü. Bak nasıl kucağına gelmeye çalışıyor. Abicim diyor, ben senin kucağında biraz yatabilir miyim? Sonra da oyuncak oynarız istersen diyor. Ama Pamukcum hep benim kucağıma geliyorsun. O zaman ben seni nasıl videoya çekeceğim? Mutfaktan sesler duydu, bakmaya gitti. Kim geliyor acaba diyor.
Ben geldim, ben geldim.
Aa, Fatih Selim'in babasıymış Pamuk. Yabancı değilmiş. Hadi gelin oyun oynayalım şimdi birlikte. Pamuk sen gelci kucağına mı gittin Mehmet amcanın? Pamuk düdüt hoppa.
Ço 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 ço.
<laughs> Pamuk kutunun içine girdi. Oyun oynamak için kutunun içerisine girmeyi başardı. <laughs> Fatih Selim'in oyuncak kutusunun içine girdi bu Pamuk.
Pamuk baksana Fatih Selim, bak bak.
Çok şirin bir şey bu.
Bak şuna.
Acaba şimdi ne yapmak istiyor? Bırakın bakalım kendi kendine kutunun içinden hoplasın bakalım, görelim. Hadi Pamuk, kutunun içinden atlar mısın? Fatih Selim abinin peşinden koşar mısın? Birlikte oyun oynayın. Ay işte atladı, gördünüz mü? Ama oyuncağın peşinden atlamıyor. Hep aklı fikri mutfakta. Acaba mama var mı mama diye bakıyor bence. Şimdi onlar koltuğa çıkmışlar diye ben de çıkayım diyecek. Bak hemen çıktı onların <laughs> peşinden, yaramaz seni. Sen niye koltuğa çıkıyorsun ya? Biz sana koltuğa çık dedik mi? Oyuncaklarla oyna dedik sana.
Sen yaramaz bir şeysin.
<laughs> Bak, bırak bakalım ne yapacak?
Sen yaramaz bir şeysin.
Kimin kucağına gidecek? Fatih Selim'in mi yoksa babasının kucağına mı gidecek?
Gel. Gel.
Bakalım en çok kimi seviyormuş Pamuk? Görelim mi? Ah Fatih Selim babana gitti. Onun kucağında yatmayı tercih etti. Seni de seviyor aslında ama bence herhalde bugün dünden beri onu görmedim, bari bugün onun gönlünü alayım demiş. Biraz da abine gider misin Pamuk? Bırak bakalım abisine gitsin hadi. Hadi git abiye git biraz da.
Koş abi.
Koş.
Koş çağır hadi babacığım.
Geldi Pamuk geldi. <laughs> Ya nasıl geleyim ben sen baksana burada çok oyuncaklar var. Ben onlarla oynamaya gidiyorum şimdi abicim. Şu kamyona bir bakayım nasıl bir kamyonmuş. Yeni mi aldınız bunu yoksa? Başka oyuncakların var mı mesela? Oyuncak odan nerede? Bana gösterseydin keşke. <laughs> Hayır hayır. Fatih senin bütün oyuncakları çıkarır şimdi. Sakın gitme. <laughs> Aa, Pamuğa bakın. Yerlerde yuvarlanıyor.
Bırak oynasın, kendi oynasın, kendi oynasın.
Oynamak istiyor. <laughs> Keyfi geldi, gördün mü? Keyfi geldi Fatih Selim. <laughs> Hoppa Pamuk. Nereye gidiyorsun?
Pamuk.
Araba gidiyor.
<laughs> Şimdi koltuğun altına giriyor. Koltuğun altında ne var acaba? Ne arıyorsun orada? <laughs> Seni oyuncu kedi seni. <laughs> Ay ay oyuncu. Bak çok oyuncu bu, biliyor musun? Gıdıklanıyor bir de. Fatih senin baban pamuğu gıdıklıyor. Oğlum gel koş koş, pamuğu gıdıklıyor. İp mi lazım? Dur hemen ip bulup gelelim bir dakika. Bakın size ip getirdim. Pamuk oynasın diye ip getirdim. Bakalım deneyelim.
Ben mi anlatayım?
Hoşuna gidecek mi? Fatih Selim oynatacak. Aa, o hoşuna gitti. Zaten bunu bekliyormuş. Zaten oyun oynamak istiyormuş. Allah'ım ya Rabbim, şunun güzelliğine bakın. Oyuncu kedi bulduk biz. <laughs> Fatih Selim bu çok mu oyuncuymuş bu kedicik? Hadi Pamuk gel. Bak ipin peşinden koş Pamuk hadi. <laughs> Yerlerde sürükleniyor ipin peşinde. <laughs> Yavaş yavaş çek, fazla hızlı çekersen yakalayamaz. Bak ip geldi. Pamuk koşuyor ipin peşinden arkadaşlar. Fatih Selim onu iple oynatıyor. Biraz da babana ver o oynatsın, olur mu? O da merak ediyor nasıl oynuyormuş diye. Ay çok tatlı oynuyor ya. Şunun güzelliğine bakın. <laughs> Kediler zaten ipleri çok severler.
Tam oyuncu ya. Tam
Çok oyuncu çok. Ben bahçeye çıktığımda böyle bahçenin öbür köşesine doğru yürürken bir bakıyorum ayaklarıma koşturuyor. Oyun zannediyor. Her şeyden oyun çıkartıyor kendisine. Şaşkın Pamuk.